Teknoloji ve araç severler, tekrar sizlerle beraberim. Daha önce kilometre ne yakıyor? Renault Megane 3 araç benzinli 16 valve 1.6. Depoyu fulllemiştik. Şimdi Part 2'de sonucu göstereceğim size. Kaç kilometre yol yapmışız? Çok fazla da yol yapmadık ama 18 kilometre bir yol yapmışım ve bu yolun sonucunda 1.9 litre yakıt tüketmiş ve 10.7 litre yakıyormuş. Biraz uzun yol var bunda. Biraz da trafik var. Yani uzun yoldan kastım 80-90 kilometreyi geçmeyecek şekilde sahil yolunda bir gittik. Demek ki neymiş? Otomatik araba, klima da açık. Ortalama trafikte 10 litre yakıyor. Eğer çok trafikte kalırsanız 11-12 litrelere çıkar. İşte benim arabam şöyle az yakıyor, böyle az yakıyor. Atmosfer arabalarda az yakma diye bir şey yoktur. Aracınız yeni Direct Injection denilen 1.0, 1.2, 1.3 motorlar değilse ve turbosu da yoksa çok az yakmaz benzinli arabalarda. Atmosferik arabalarda bu şekilde. Neden LPG kullandığımızı şimdi daha iyi anlıyor olabilirsiniz. Evet, bir sonraki faydalı bilgide görüşmek üzere. LPG'den de bahsetmişken LPG de yarı yarıya yakmaz. LPG de bunun yarısından bir tık fazla yakar. Yani 1.3 oranında yakar gibi bir şey söyleyebilirim. Yani şöyle 10 litre yakıyorsa LPG'de 13 litre falan yakar. Dolayısıyla LPG ucuz olduğu için, yarısından da daha ucuz olduğu için fiyatta şu anda bildiğim kadarıyla gene yarı yarıya denk geliyor. Ama yarının üzerine çıktığı zaman benzinle LPG'nin fiyatı uygun olmayacaktır LPG. Bu faydalı bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra bakayım şeyi gösteriyor mu? Böyle giderse kalan yakıtla 450 kilometre yol yapabileceğimizi söylüyor. Toparlayacaktır. Bu biraz yanlış bilgi gibi geldi bana. Evet, bir sonraki faydalı bilgide görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.